Herkese merhaba arkadaşlar. Şampiyon Tarık Emre kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emza aldım. Az önce video çektim. Video gitti ve mega kutu açmıştım. Büyük kutu ve mega kutu açtım. Büyük kutudan aksesuar çıktı ama karakter hiç çıkmadı. Bu benim için kötü oldu ve şimdi kupa falan yedim. Eksi yedim kupadan. El Primo ile oynamak istiyorum. El Primo kupa düştü. Bu arada arkadaşlar Tara ve Jack'i 20 rütbe yaptım onları. El Primo. El Primo güzel. El Primo ile oynayabilirim. Allah git ya hayvan bul. Bul seni alırım. Bul. Git bul. Bulun menziliyle benim menzilim aynı yalnız. Ah ben aldım onu. Seni şöyle atalım. Oo yıldız güçlü bul. Bul yıldız güçlü. Ben niye buna bulaştım? Bu beni alır. Ben kaçmam lazım. Oh. Oh. Gidin kardeşim ya. Ulan dondur dayı. Of gidin. Al sen git. O nasıl aldı? O nasıl aldı? O da yıldız güçlü. Ona bu ne? İkisi biriydim. Ya millet niye yıldız güçlü ben anlamıyorum. Millet niye yıldız güçlü? Yıldız güçlü olanları hiç sevmem. Dynamike'ın yıldız gücü olmasın yeter. Yok. Oh be yıldız gücü olmasın ya. Dynamike'ın yıldız gücü güzel. Şöyle zıplatmalı olsa bir de. O daha güzel. Ah git Dynamike. Bu Dynamike beni alır kaç. Ah, canım az olması var ya. Az bu da bayağı basmış seviyesini. Gidin ya. Bu arada arkadaşlar abimde de yıldız gücü var. Shelly'nin yıldız gücü. Benim bunu dibine girmem almam lazım ya. Hayvan. Bıktık bıktık. Git. 10. olmak istemiyorum ya. Of of. 10. olmak istemiyorum ya. İlkse 6 ne? Ben Primo kasmayacağım en iyisi Ems. Uf, kaç kupa düştüm be. 73'tü en Fazla. Bak bir sürü kupa düştüm. Bu arada görevlerden yapalım ya. Aha, Emz'in 3 maç kazandı, tamam. Emz görevi gelmiş. Abim Sprout çıkardı arkadaşlar. Bu arada söyledim mi bilmiyorum da. Çocuk çok şanslı ya. Git be. 10. oldum be. Of of. Eksi 4. Of. Ben pussam pusulmaz ki, bu haritada zor pusuluyor. Ne şunu alacağım. Bana bulaşma Brock ya. Kutu. Neyse o kutuyu yavaş alıyor. Neredeyse aynı aldı kutuyu. Evet ve şimdi şu kutuyu da alalım. Bayağı dakika geçmiş orada ya, 4 dakika. Kaç maç yaptık bilmiyoruz. Allah, Jackie. Jackie'li kartı ya bu. Jackie'yi çıkardığım zamanlar galiba bu haritaydı. Of, sıkıştırıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkıştırıyorlar. Böyle şeylere sinir oluyorum ya. Şöyle Brawl Stars'ı bırakasım geliyor, yemin ederim. Bak şurada mega kutu var, inşallah bunu açarız şimdi ya. Şuraya birinci olabileceğim bir karakter lazım bana. Dur bu arada en çok kupa yapalım. Gördüğünüz gibi Jackie, Tara 7 seviye, El Primo aksesuarı var bu arada. Tara'nın da aksesuarı var. Ondan sonra Nita'nın aksesuarı var. Shelly'nin zaten vardı. Nita'nınki nerede? Nita burada. Nita'nınki ben beğenmedim ya. Bir de Penny'nin var. Penny ile yapalım maçı. Penny, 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 Penny. Penny ile yapalım. Kupa kasacak karakter lazım. Penny ile bitiririz bu işi. Oo, Gale. Adamda Gale'lar bu arada arkadaşlar, Nani gelecek oyuna. Nani. O da destansı olarak gelecek. Kesinlikle Ahmet fazla çıkarır. Destansların adamı o. Gizemli'ye 2 tane çıkardı. Abi gizemli olsaydı abim çıkarabilirdi yani. Ben hiçbir şeyin adamı değilim. Ben aksesuarların adamıyım.
Allah. Gale var orada. Şunu aldık. Aa, ben almam lazım. Ben aldım onu. Kill çalmıştım. Gale seni alırım. Kill'i çalmıştım ben. O kill'i çaldım. Allah, şu Piper bana yaklaşmasın ya. Şu Jackie'ler bu haritada çok kullanılıyor ya. Ve şu anda geçen maçta full penny kasmıştım. Son bir maçta küçük hesaptan atabiliriz ya maçı. Son maç. Bayağıdır küçük hesapla girmiyorum ya. Ama şu mega kutuyu açmak istiyorum ya. Dediğim gibi şu mega kutuyu açalım. İnşallah video gitmez de. Git kardeşim. 90 ne bileyim ne 100 bir şeyim var. Evet. Şu anda çok işime geliyor ya. Gale ulti attı. Sesten duydum. Oo, oo, oo. Tikle mi hesaplaşma? Tikse oo 6 yükmüş. Tik beni yaklaştırırsa var ya ben bunu alırım. Tik'in canı benimkinden daha yüksek. Ben Tik'i almam lazım. Jackie'yi nasıl almış lan bu? Bak Tik'in dibine girirsem iş biter de. Bu mayınları çarpıyor. Allah, bu beni alacak ya. Bu beni alır. Oh güzel. Oğlum bu ne lan? Mayın kurtarma yarışında mıyız? Yani, yalnız gene alan daralıyor. Benim için bir şey avantaj. Git kardeşim ya. Ah. Git, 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 git. Kafa attı be. Kafa attı be. Kafa atmasaydı onu almıştım be. Ben senin kafanı ne yapayım kardeşim ya? Biraz da görevlerden yapayım ya ben. Taretim hiç dolmadı. Buna sinir oldum. Emre yapmak istiyorum ya. Hadi 100 tane alayım. Şu mega kutuyu açmak istiyorum ya. Git kardeşim. Benim pusmam lazım. Birinci taktik pusmak. Pusmam lazım yani. Gittin ya.
Penny git. Ah, bin can iyileştim. Taretim var. Allah, taret diyorum. Mantar. <laughs> Öl orada Daryl. Oh. Çok da güzel oldu be. Oo, şu alabiliriz. Allah. Olmadı. Şurada mantar var. Mantar. Of, git git. Mantar. Allah, mantar da tam zamanında gitti biliyor musunuz? Hadi bir kişi ölsün, bir tane maç kazanmış olurum. Aha, ölmüş. Aa, şunu alabiliriz be. Mantar tam zamanında doğdun. 666 mı? Neyse. 666 yazdığı için aldım. <laughs> Ne alakası varsa. Oh. Taret kendiliğinden yok. Oo, şu Jessie'ye yaklaşmamam lazım. Bu maç başındaki Jessie. Jessie, mermileri yiyorsun bakayım. Oo. Bu Jessie'den Allah, git git. Abicim gider misin? Lan git. Oğlum biraz da şuna çalışın lan. Bak seni alacağım. Nereden çıktın ya? El Primo aldı ki onu. Oo, tam da dibine taret koydu lan. Adamın aklı çalışıyor demek ki. Aklı varmış adamın be. Evet arkadaşlar, bugün bu mega kutuyu açacağız ya. Garanti açacağız be. Oh be. İçim rahatladı. Gene rahatladı ya. Mega kutuyu açana kadar buradayım. 60 tane jeton toplamam gerek. Bu da güzel olur. Ko git ko. Ko git. O Mortis. Mortis niye durdu lan? Aha, değmeden aldı. Bak var. Evet. Herkes ölsün. Dördüncü olunca çıkacağım. Söz veriyorum lan. Söz veriyorum. Fare değil. Öldün mü? Öldün mü? <laughs> Beleş aldım adamı ya. Hadi güzel güzel. 3 kişi daha ölebilir. 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi. Dediğim gibi bu pusulacak harita değil ya. Demiş miydim bilmiyorum da. Ben niye her şeyi bilmiyorum ya? Git Mortis. Mortis'in gitmesi lazım orada. Hadi alın lan. İki pem mi kapıştı orada, bana mı öyle geldi? Ha, iki pem kapışıyor, güzel. Niklas. Hop, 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 hop.
Niye ölmüyor kimse? Kimse ölmüyor arkadaşlar. Bu çok sıkıntı olacak. Hadi bir kişi ölsün be. Bir kişi ölsün. Ama ben ölmeyeyim. Şunu alalım. Oh, oh mantar. Yalnız mantardan bir şey olmaz. Yes, yes, yes. Onlar benim. Onlar benim. Oo, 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 oo. Git kardeşim. Seni donduralım. Yalnız dibine girmem kötü oldu. Dibine girmeseydim. Ah be, dibine girmeseydim alıyorum arkadaşlar. Galiba şimdi mega kutuyu açacağız. Ve açıyoruz arkadaşlar. Tam açıyoruz. Bu güzel. Ve gidin arkadaşlar. Şu mega kutuyu açalım. 5 yazdı ya. 5'ini ağzına tüküreyim be. 300 oldu. Uf. 7 seviye olacaklar çok fazla ya. Evet. Mesajlar gelip duruyor ve şunu da bastım. Ve bir maç daha atalım. Bu son maçımız olsun. Küçük hesap daha atalım bunda. Küçük hesap daha atalım. Yalnız noob'lara karşı demeyeceğim. Yoksa sıkıntı olabilir. Hani oynayamayanlara karşı diyeyim. Oyun öğrenemeyenlere yani. Burada mega kutuyu açamayacağız. Tek hesaplaşmada görevimiz varmış bu arada. Evet. Burada ücretsiz bir tane kutu varmış. Bunu açalım. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Jeton katlayıcı güzel. Şunu alalım. Ana! Oo. Şurada bari büyük kutu açabilseydik ya. Neyse açamıyoruz işte. Açamıyoruz. Açamıyoruz. Ve son maçımızı Shelly ile yapmak istiyorum. Let's do this. Bu son maçımız ve ondan sonra kapatacağız arkadaşlar. Bu arada Instagram ve Twitter adreslerimi takip ederseniz sevinirim. Aşağıda bir yerlere koyacağım. Ondan haberiniz olsun. Ve aldık. Shelly. Shelly'yi çok seviyorum ya. Allah gitti. Hoppa aldık. Aldık Jessie'ye ve bir kişi daha öldü. Holdik. Holdik.
Gel Poco. Poco. Up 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 up. <laughs> Poco. Ulti çakmayı bilmiyor musun ya? Bu arada kapı çaldı ya. Hop aldık. Aldık. Mortis Lingara boom diyoruz ve Mortis mi vardı az önce? Yok. Hop! Aa, git kardeşim. Ulan kutuya ulti attım. Oo, adam noob olmasaydı var ya. Adam noob olmasaydı var ya. Ve şu anda kapışıyorlar. Hadi bul, helal bul. Bul onu bana mı saldın vay ya arkadaşım. Sen tam benim tarzansın. Öldün sen ya. Hop. Arkadaşlar niye küçük hesapla bu kadar kolay oluyor anlamıyorum. Easy. Easy diyor şey. 68 Aksaray. Bu arada ben Aksaray'da oturuyorum. Ne alakaysa. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Aşağıdan like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Instagram ve Twitter adresimi takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.